Merhabalar, bugün sizlere Mark Twain tarafından bin dokuz yüz on bir yılında A B D'de yazılmış olan Eskimo Kızının Aşk Macerası adlı kitabı anlatacağım. Kitap hikaye türünde olup Laskino adlı bir Eskimo kızının aşk öyküsünü temel almaktadır. Hikayenin geçtiği ülkelere dair kitapta çok fazla bir bilgi bulunmuyor. Kitap bir hikaye tarzında olduğundan dolayı kutuplarla ilgili verdiği bilgilerde de bu pencereden bakmak gerekmekte. Kitap ortaokul, lise ve üniversite düzeyinde okunabilir bir dile sahiptir. Hadi gelin kitabın detaylarına geçelim.
Eskimo Kızının Aşk Macerası adlı hikaye ilk baskısını bin dokuz yüz on bir yılında yapmış olan Mark Twain'in üç hikayeden oluşan kitabında yer almaktadır. Tabii ki Eskimo Kızının Aşk Macerası adlı hikayenin sonunun nasıl bittiğine dair burada sizlere bilgi verip kitabın heyecanını düşürmeyeceğiz. Ama şunu da söylemeden geçmeyelim. Zengin kız fakir oğlan tarzı bir Yeşilçam kurgusunun küçük izlerini taşımaktadır. Az önce de dediğim gibi kitabın başında Laskino ile yazar arasında Eskimo olayıyla tırnak içinde medeni dünya arasında değerler ve zenginlik karşılaştırmasının yapıldığı cümleler var. Belki de bu açıdan kitaptaki bazı cümleleri felsefi açıdan sorgulamalıyız. Kitabın devamında Eskimo kızı Laskino'nun yakışıklı Kalulu yaşadığı gönül macerası anlatılırken araya Laskino'nun zengin babası ve köyün yaşlıları devreye giriyor. Fazla spoiler vermeyeceğim ama kitabın son paragrafındaki şu cümleyi kitabın sonuna sizlerin de derin bir şekilde düşünmesini istiyorum. New York'taki yüz milyon dolar ile Kut-, Kuzey Kutup Dairesi sınırındaki yirmi iki olta iğnesi aynı finansal değeri temsil ettiğine göre yoksul durumdaki bir kişinin on sent değerinde olta iğneleri satın alıp New York'tan göç etmemesi tam bir aptallık. İyi okumalar.